Tamam.
Telefonla anlaşalım.
Alo.
Hoş geldiniz. Gaziantep, selam ediyoruz Gaziantep'e. Hayırlı cumalar Gaziantep.
Hayırlı cumalar, kolay gelsin.
Buyurun. Teşekkürler. Buyurun.
Ben hocama bir sorum olacaktı da.
Buyurun.
Ben normal günlük namazlarımı kıldığım zaman hani Ramazan içinde başka yerlere dalıyorum. 3 rekatlık bir namazı 4-5 rekata çıkabiliyor yani.
Hı hı.
Bir de çok sıkıntılı zamandan geçiyorum. Hani o yüzden dua istiyorum sizlerden.
Namaz kılarken vesveseleriniz mi oluyor? Bundan dolayı eksik ya da fazla mı kılıyorsunuz rekatları?
Evet evet. Aynen hani kıldım mı kılmadım mı selam verdim mi?
Ne aklınıza geliyor namaz kılarken? Neler düşünüyorsunuz?
Ya hani böyle dalıyorum hani bilmiyorum.
Dalıyorsunuz, unutuyorsunuz. Peki nasıl tamamlıyorsunuz? Sehiv secdesi yapıyor musunuz o namazlarda? Düzeltme secdesi yapıyor musunuz?
Evet en sonunda evet namazların bittiği zaman hani emin olmak için yapıyorum.
Evet, sehiv secdesi. Bu vesveseden nasıl kurtulurum diye soruyorsunuz galiba.
Evet.
Bir de dua bekliyorsunuz hocamdan. Sıkıntılarım var dedi.
Evet çok duaya çok ihtiyacım var.
Peki.
Bu aralar çok sıkıntılı bir zamandayım.
Peki. Mevla sıkıntılarınızı gidersin, gönül rahatlığı versin diyelim. Sözü hocamıza bırakalım. Teşekkür ediyoruz. Gaziantep'e selamlar. Evet hocam.
Efendim bir yere Muhsin Bey arılar çok girip çıkıyorsa ya da çiçek var.
Çiçek var. Çiçek var.
Yani şimdi kardeşimiz böyle aklına namaz kılarken şunlar geliyor, bunlar geliyor, ya 3 mü kıldım, 4 mü kıldım falan şaşırıp duruyor. Demek ki iman balına şeytan talip. O yüzden o arılar girip çıksın, tamam, ondan dolayı kederlenmemin, kaygılanmamın gereği yoktur.
Yok.
Namazı acaba öğle namazının sünnetini kılıyordum. Ya 3 mü kıldım, 4 mü kıldım? Bu devamlı oluyorsa ben de 3 kıldığımı düşüneceğim.
Eksik kıldığını.
Bir rekat daha ilave edeceğim ve sonunda da sehiv secdesi yapacağım.
Bu son cümle önemli. Diyelim ki namazda ben öğle namazının farzını kılıyorum.
Evet.
Tekim. Ve kılarken acaba 4 mü kıldım, 3 mü kıldım?
3 mü kıldım?
Unuttum. Ne yapacağım? Eksiği hesap edeceğim.
Az olduğuna hükmedeceğim. 3 kıldım, bir rekat daha kılacağım.
3 kıldığına hükmedecek. Fazla kılacak yani.
Ve sonunda da sehiv secdesi yapacağım. Yani.
Zaten sehiv secdesi yapıyor.
Evet.
Sadece bu ayrıntıya dikkat etmesi lazım.
Hanım kızımız bir de tabii böyle sıkıntılarım, kederlerim, mülkün sahibi olan Rabbimize sığınalım. O gönlümüzü sevgiyle elvedud Allah, elvedud, ya vedud ya Allah, ya vedud ya Allah.
Ya Allah.
Gel böyle Rabbimizi zikretsin. Sevginin kaynağı Rabbim gönlümü, ruhumu sevginle doldur diye Böyle dua etmeli. Umarız ki bu sıkıntılar gider, yerini sevgi doldurur.
Ne güzel hocam. El-Vedud esmasını zikredebilir dedi hocam.
Öyle öyle efendim.
Teşekkür ediyoruz. Öyle bir tavsiyesi oldu. Şimdi ikinci şifreyi paylaşalım. Sonra devam edelim. Hediyelerimiz için ikinci şifre ekrana gelecek sevgili izleyenler. Toplamda 3 hediyemiz var. Bir kalemli Kur'an-ı Kerim hediyemiz var. 2 Yasin-i Şerif seti hediyemiz var. Ondan sonra hepsinin yanında da bu Afyonkarahisar'dan 75 yaşındaki Aysel Savruk teyzemizin yolladığı bu el yazması, tığla kendisi yapmış, el emeği göz nuru, bu yazmalardan da ilave edeceğiz. Bunlar için ikinci şifre ekranda yine Cenab-ı Hakk'ın o mübarek, o güzel isimlerinden birisi. El-Kabit, Ya Allah Celle Celaluhu.
Sıkan, daraltan, yani dilediğinin rızkını azaltan, sıkan, yani böyle oluyor. Rabbimiz El-Kabid ismi şerifiyle tecelli edince rızkımda daralma oluyor. Ne bileyim işte evimde, huzurumda bir daralma oluyor. Böyle zamanlarda hemen ümitsizlik, bunalım değil de sabra müracaat etmem gerekiyor. Sabırla. Ya eyyühellezine amenusbiru ve sabiru ve rabitu vettekullaha leallekum tuflihun. Yani inşallah deme şun için şöyle, yerincedir ol öyle, bak sonuna sabreyle, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler.
Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler.
Yani bu sıkıntıyla karşılaştık, eyvah mahvolduk, bittik diyerek ümitsizliğe kapılmamalı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.